Herkese merhaba bitki sever dostlarım. Bugün salon sarmaşığı yani patos sarmaşığını toprakla buluşturacağım. Oldukça güzel köklendi kısa sürede. Gördüğünüz gibi kökleri de oldukça güçlü ve sağlıklı görünüyor. Patos sarmaşığı kolaylıkla yetişebilen bitkilerden. Evin her ortamında, her odasında rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Zahmetsiz bitkilerden gün ışığına mutlaka ihtiyaç duyar ama ışığın az olduğu ortamlarda, odalarda az ışıkla da yetinebilen bitkilerden. Yeter ki aşırı sulama yapmayalım. Evet, patos sarmaşığın toprağı nasıl olmalı bu soruya cevap vereceğim. Torf ve perlit karışımı kullanıyorum ben. Biraz da bahçe toprağı ilave ediyorum. Şimdi benim toprağım çok kuru. Sulama yapacağım. Ta ki tabandan taşıncaya kadar ve daha sonra tabandan taşan suyu mutlaka dökeceğim. Ve biraz da orkide toprağı yani çam kabuğu kullanıyorum. Evet, şimdi patos sarmaşığımı diktim. Diğerlerini de daha sonra dikeceğim. Biraz daha suda gelişimine devam etmelerini istiyorum. Bu şekilde. Şimdi oda sıcaklığında dinlenmiş su ile sulamamı yapacağım. Ve artık yerine gitmeye hazır. Toprağı taştı. Şimdi tabandan evet, drenaj deliklerinin iyi olmasını özen gösterin. Tabanda mutlaka biriken suyu dökün. Çamurlaşmış, taşlaşmış toprak kesinlikle salon bitkileriniz için kullanmayın. Evet, eğer sağlıklı, güzel bitkiler, salon bitkileri yetiştirmek istiyorsanız bu püf noktalarına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ayrıca yaprağında biriken tozları almanız da gelişimi için oldukça önemli. Evet, bu şekilde tozlarını alın ki bitkinizin yaprakları hava alsın ve sağlıklı gelişsin. Her canlı gibi bu bitkilerin de oksijene ihtiyaç duyar. Evet. Ve böylelikle salon sarmaşığım yerine gitmeye hazır. Evet, geldik videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.